Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yepyeni bir parkur videosuyla da karşınızdayım. Yanımda Ananas Games var.
Parkura devam ki.
Ananas Games'i çoğunuz tanıyordur zaten. Ee, Shorts'ta falan karşınıza çıkmıştır illaki. Evet arkadaşlar.
Parkur skills.
Parkur skills göstereceğiz bugün. Bugün ne yapıyoruz? Normalde şu no- normal kısmında ikincisini yapıyoruz arkadaşlar.
Abi bize en zor parkuru seç ya. Hard falan girek.
Yok. Yok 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 yok. Ya sonra.
Kesmiyor, kesmiyor.
Kesiyor ya, nasıl kesmiyor?
Beni kesmiyor abi.
Bak şey, Berries, Berries'e gel, Berries. Evet arkadaşlar, ben ışınlanınca zaten kendisi ışınlanıyor. Tamam bak, bu videoya yirmi like gelirse Difficult'ta çekek.
Işınlan. Abi yok mu ya hard mart bir şeyler? Bizi kesmiyor difficult difficult.
<laughs> Difficult zaten hard demek. Dur.
Lan bu ne? Atmosfer değişti lan. Ana uçuyorum lan ben.
Dur, bunun olayı mı bu gerçekten de?
Lan.
Ha.
Eee.
Oo abi bu iyiymiş.
Görünmez parkur.
Lan bu iyiymiş.
Tamam iyi izle, iyi izle bak. Buradan direkt karşıya atlayacaksın oğlum. Ananas Games'in görmesine gerek bile yok tabi.
Aga yapamıyorum.
Aa, çok zevkli lan.
Aga yapamıyorum.
Uçuyor gibi hissediyorum.
Difficult difficult dedin işte, bu difficult bile değil, bu normal.
Geçtim ki. Ama ne aldım bilmiyorum.
İyi de hepsi böyle olmasın ya.
Aa, altın aldım. Yeah baby.
Oğlum ben geçemem ki.
Ya abi noob'larla parkur yapıyoruz. Bir saniye şöyle yükseleyim. Heh, kafama atla. Kafama atla.
Eyvallah bu arada. Oy, altın aldım lan.
Yeah, takım çalışması.
Hadi next level. Ama hepsi böyle olmasın ya.
Ne?
Hepsi böyle.
Ee, burada nereye atlıyoruz peki?
Işıklar olabilir mi?
Işıklar mı?
Yo değil. Hı.
Oğlum bu ne lan? Aga vurarak yoklamaya çalışıyorum da yok. Ha bak sen. Şurası.
Hı.
Burası yeşil.
Dur. Yeşiller mi?
Şu yeşile. Yok. Koyu yeşiller falan değil. Açık yeşil mi?
İşte açık yeşil dedim zaten.
Açık yeşil herhalde.
De yok ya, açık yeşil de değil.
Aa mavi mavi.
Mavi mi?
Evet.
Ya hak.
Lan ne alaka? Maviymiş gerçekten de.
Ne bileyim lan. Ben burada havadayım şu anda. Şurası aha.
Maviymiş maviymiş.
Mavi mavi. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi.
<laughs>
E abi burada hiç mavi yok. Ya hak. Tamam arkadaşlar görmesek bile yani. Göz var nizam var abicim.
Oğlum çok abartı lan bu.
Buradan buraya. Buradan buraya geçtim. Geçtim. Bu arada altın için dokuz saniyede geçmen lazım. Ben otuz saniyede geçtim. Yani imya. Abi sen ne anlatıyorsun? Neyin altını yani?
<laughs> Dur, bronz bile alamamışsındır ama.
Bir saniye ben senin için blokları bulacağım.
Sen bronz bile bulamadın ben.
Renk tonundan şeffaflaştır. Hep bu ayarları öğrenmen lazım senin. Sen kalitesiz bir YouTuber'sın. <laughs>
Değilim. Tamam. Ya şurası çok zor işte. Buradan nasıl ki geç hadi. Abi geçemiyorum.
Geçtir de bir saniye ben seni göremiyorum ha artık. Kafam karışmaya başladı artık.
Buradan geçebiliyor muyum? Ah tamam sonunda. Hiç umurumda değil.
Heh, geç ya haydi.
Hadi hiç umurumda değil var ya, geçtim sonuçta.
Geç geç, ne aldın?
Hiçbir şey.
Önemli değil, hadi geç. <laughs> Ve ben senin artık görünmüyorum. Ana altı karanlık lan.
Lan ben bir yere kadar çok iyi gittim bu arada. Ha, üstü üstü izleyeceğiz.
He, imkanı yok.
Nasıl yok oğlum? Çok kolaydı. Ben dedim herhalde altımız dop dolu. Bak öyle bir geçtim ki. Ah!
Bu arada bu kolay da.
A, gümüş aldım. Ve altın almak da çok kolay.
Bir saniye benim kafam karışık.
Ya şimdi ben seni bekleyeceğim ya.
Kes kes. Bir saattir seni bekliyorum daha demin.
<laughs> Ben seni bak- burada ne kadar bekleyeceğim.
Ya delirtmeyin ya beni.
Oğlum ben gümüş yani altın da alabilirim yani çok kolay. Var ya ben sabaha kadar beklerim seni.
Ben de daha demin öyle düşünüyordum. Kafam dönüyor. Prasişpeya pududun. Şöyle.
Abi hep parkurcu dedin kendine.
Ya böyle parkurun yani şimdi bu yetenek değil ki beyin. Kafam yandı ya. Ya
Ya tamam yavaş gel hadi ya. Gel yine geç.
Ya zaten amacım o.
Tamam.
Tamam. Bir iki blok daha. Çıldıracağım, çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim ama şu an var ya, kafayı yiyeceğim kafayı. Kapat pencereyi ya. Bağır bağır nereye kadar bağır ya. Aa, piş, ya yok böyle bir zorluk ya.
<laughs> Oğlum çok kolay, ciddi söylüyorum. Gümüş aldım, baştan yaptım. İlkte, ikide falan.
Ya parkurla bir alakası yok ki bu olayın.
Dur az önceki gibi yap işte, az önceki gibi. İki blok tamam, iki blok tamam. Ve köşeye zıplamamaya çalış. Abi niye uç hızlı gidiyor?
Tamam. Buraya. Ya!
Ucunda olduğunu unutma bak. Uç, uçları kaçırıyorsun. Hadi. Heh? Heh?
Yeeey! Candan basamadım.
Kaç, ne aldın?
Gibi şey bronz bronz.
Ha yine iyi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Yani ben bu kadar uzun video hiçbir zaman çekmedim ya. Uf, saatler sürdü video. Videonun
Adam gibi edit yapacaksın bu videoya. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
bana bayağı edit düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ee,
Artık her şey bug'a girmeye başladı.
görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.